Evet, farklı soruların, marka soruların ve kalite soruların çözüldüğü YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sorumuz şu. Şekil birim karelerden oluşmuştur. Şekilde kaç dörtgen vardır? Şimdi bu soruyu şöyle yapalım. Önce şu kırmızı taradığım bölgenin içerisindeki dörtgenlere bakalım. Sonra şu yeşile bakalım. Şey, diğer dikeye bakalım. Dikeye baktığımızda şu iki kez sayılmış oldu. Onu çıkaralım. Bunlar basit. Bunlarda bir şey yok. Onlar süs olarak verilmiş. Şimdi hemen diyoruz ki şu e, büyük yataydaki dörtgen sayısını sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizin ikilisi diyorum. Çarpı. Yataydan da bir, iki, üç. üçün ikilisi. Onu dedik. Sonra artı diyoruz. Artı. Buradan da bir, iki, üç, dört, beş, altı. altının ikilisi. altının ikilisi. Çarpı bir, iki, üç. üç tane de dikey var. üçün ikilisi dedik. Şimdi dikkat edilirse bu bir, iki, üç. üç yatay, üç dikey var. Onlar iki kez sayıldığı için çıkaracağım. Yani üçün ikisi çarpı üçün ikisi onu çıkaracağım. Şimdi şunu söyleyelim. sekizin ikilisi yirmi sekizdir. üç ile çarptım. seksen dört olur. seksen dört. Artı diyoruz. altının ikilisi on beştir. beş ile çarparım. Şey, üç ile çarparım kırk beş yapar. Eksi diyoruz. Buradan e, üçün ikisi üç, üçün ikisi üç. Oradan dokuz gelir. Burayı topladığımızda yüz yirmi dokuz eksi dokuzdan yüz yirmi tane bu büyük yapının içerisinde dörtgen vardır. Şimdi şuradan sayalım hemen. Diyoruz ki bir, iki, üç. üç oradan. Buraya geliyoruz. bir, iki, üç de oradan. yüz yirminin üzerine altı daha koyduğumuzda bu yapının içerisinde yüz yirmi altı tane dörtgen olur. Videomuzu izledikten sonra abone olmayı unutmayalım.